Değerli misafirlerimiz, altı Şubat'ta on bir ilimizi kapsayan asrın felaketi olan depremin ardından büyük acılar çektik. Hepimizin yüreği yandı. Her ailede büyük kayıplar oldu. Bazı aileler yok oldu. Kısacası ulusça maddi mali büyük kayıplar verdik. Özellikle Hatay şehrimizde çok canlar ne yazık ki gitti. Hatay şehrimizde kayıp maddi manevi büyük. Bu deprem tüm düzenleri alt üst etti. Geriye kalan yaralı yürekli Hataylı hemşerilerimiz ise kanadı kırık kuş gibi boynu bükük kaldı. Bu zorlukları birlik beraberlik içinde hep beraber aşacağız. Hatay şehrimiz yeniden dirilecek, hak ettiği güzellikleri yeniden inşa edecektir. Çeyrek ekmekle Çanakkale'de zafer kazanan bir milletin torunları olarak tüm zorlukları aşıp yeniden daha sağlam bir düzen kuracağız inşallah. Tüm deprem şehitlerimize rahmet diliyor, kalanlara sağlıklı ömürler diliyoruz. Rabbim bu tür felaketlerden ülkemizi, dünyamızı korusun. Dileriz bu felaketten sonra herkes dersini almış, üstüne düşeni yapacaktır. Ülkemizi ferah düzeye çıkarmak hepimizin asli görevidir. Bizler de şair, yazar ve gönül teline ses olan Ozan Aşık duygularınıza dil olmak için buradayız, yanınızdayız.
Bu tür programları hazırlamak kolay gibi görünse de çok zordur. Program öncesi aylarca süren hazırlık dönemi emek, sabır, özveri, ekip ruhu ister. İşte tüm bunları bir araya getirip fedakarlık göstererek sizlerle bizleri buluşturan, Türkiye'nin dört bir yanından gelen ozan, aşık, şair ve dostlarımızı bir araya getiren, birlik, beraberlik ve yeni dostluklara vesile olan Defne Kaymakamımız Mesut Çoban Beyefendi'ye, Defne Kızılay Şubesi'nin gece gündüz mevhumu gözetmeksizin çalışan, yaralarımızı sarmaya çalışan fedakar ve güzel yürekli başkanı Mustafa Dingil Beyefendi'ye ve onun çalışkan personeline, Gümüşgöze Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mehmet Pehlivan Beyefendi'ye ve yönetimine, Hatay Defne'deki gözümüz, kulağımız, kültür elçimiz Yusuf Gül hocamıza, Alfa Dijital Basın imtiyaz sahibi Süleyman Şanlı hocamıza huzurlarınızda bir kez daha teşekkür eder, başarılar dileriz. Kızılay Başkanı Sayın Mustafa Dingil Beyefendi günün anlam önemini belirten konuşmasını yapmak üzere mikrofonu arz ederiz.
Murat, Murat Bey konuş.
Tamam, buyurun.
Mikrofonu.
Tamam. Pardon, yanlış oldu hocam. E, günün anlam önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Murat Bey'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Sayın Kaymakamlarım, e, Daha Bey ve Melike Hanım ve değerli e, protokol üyeleri, hepiniz tekrardan hoş gelmiş bulunuyorsunuz. Ee, aslında az önceki anonsta ciddi bir yanlışlık yoktu. Mustafa Bey bugüne kadar bütün emekleriyle e, bu organizasyonda e, sağ olsun bütün organizasyonu düzenleyen Mustafa Dingil e, beyefendiydi. E, benim başkanlığım ise yeni tebliğ edildiği için e, öyle bir karmaşıklık oldu. Ciddi bir sıkıntı yok. E, Sayın şair, yazar ve e, değerli sanatçı, sanatçılarımıza da hoş geldiniz diyorum. Bu anlamlı gecede gerçekten bizim halkımıza moral vermek ve destek vermek için yanımıza yer aldığınız için hepinize teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum.